Karadağ, Karaman'ın kuzeyinde yer alan volkanik bir dağdır. Geçmişten günümüze kadar çok sayıda uygarlığa ev sahipliği yapmış ve etrafında beslenen su yataklarının da verdiği avantaj ile, yüksek olmasının da verdiği avantaj ile koskoca ovada bir kule gibi görev yaptığı için her zaman seçilen uygarlıklar arasında beğenilen bir coğrafya olarak tarihteki yerini almıştır. Binbir Kilise dediğimiz zaman e, akla ilk gelen isimler Aziz Paulos ve Barnabas olmaktadır. Aziz Paulos ve Barnabas Hristiyanlığın ilk dönemlerinde e, Hristiyanlığı yaymak, e, bu dini e, etrafta kabul ettirmek için çoğu yerleri gezmişler ve bunun içerisinde Karaman da e, bulunmaktadır. Çoğu yerde e, hakarete e, ve tacize uğrayan e, direnişlerle karşılaşmışlar ama Kara, e, Karadağ'a geldiklerinde Derbe dediğimiz yere e, burada çok büyük bir sevgi seliyle karşılaşmışlar ve iki kez gelmişler. Tabi bu e, iki kişi, Hristiyanlığın önemli ismi olan iki kişi e, Derbe'ye geldikten sonra Karadağ'da çok sayıda yapılaşma başlamış. İşte manastırlar, e, kiliseler, darphaneler, orada bir artık yaşam alanı oluşmaya başlamış Hristiyanlık adına ve buradaki yapılan tarihi yapılar çok çok önem göstermekte. İlk Hristiyanlığın ilk dönemlerinde yapılan yapılar bir daha hiçbir yerde yapılmamış. Bu çok sayıda sanat tarihçilerinin öne sürdüğü bir Karaman'ın önemini belirten en büyük ayrıntılardan bir tanesidir. Karadağ bu uygarlıklardan sonra çok sayıda gezginin uğrak yeri olmuştur. Öyle ki bir dönem bin sekiz yüzlü yıllarda her hafta, her ay bir gezgin buraya gelmek için can atmış ve gezmeye çalışmıştır. Tabii o zamanlar Karadağ'da bulunan eşkıya dediğimiz, haydut dediğimiz kişiler soktuğu, izin verdiği müddetçe burayı gezme çalışmaları yapmışlar. Şimdi o dediğimiz Binbir Kilise yapılaşmaları tabii günümüze kadar ayakta çoğu, yani çoğu gitse de hala ayakta olan yapılaşmalar var. Bunların günümüze kadar gelmesi bir anlamda bizim için çok büyük bir şans. Çünkü bizi gittiğimiz zaman o günlere götüren, o günleri yaşatan, o günlerdeki insanların yaşadığı yaşamı günümüze getiren manzarayı önümüze seriyor o yapılar. Tabii bunu tek biz görmüyoruz. Bir sürü bilim insanı, bir sürü gezgin bunun farkında ve burayı sürekli olarak gezmeye gelen insanlar oldu. Bunların başında bin dokuz yüz beşli yıllarda Gertrude Bell e, oluşturmaktadır. Gertrude Bell biliyorsunuz Arabistanlı Lawrence dediğimiz, e, casus kimliğiyle tanıdığımız e, ve Osmanlılara çok büyük zarar olan bir kişiliğin akıl hocası. Büyük arkeolog ismiyle tanınır ama en büyük İngiliz casuslardan bir tanesidir. Gertrude Bell de bin dokuz yüz beş ve bin dokuz yüz yedi yıllarında iki kez Karadağ'a gelmiştir. Buradaki bütün yapıları e, arkeolojik olarak e, resmini çizmiş, e, kayıt altına almış. Bazı arkeolojik eserleri katır yüküyle e, yüklemiş ve koymuş gitmiştir. Ve giderken dediği bir kelime vardır. Bu da ben aradığımı buldum. Yani hala bunun sırrı çözülememektedir. Karadağ'dan ne bulduğunu, ne aradığını sırrı hala çözülememektedir. Söylenenlerden bir tanesi bunun Barnabas İncil'i olduğu yönündedir. Yani ne derece doğru olup olmadığını bilmiyorum bu konuda. Karadağ bu şekilde önem göstermiştir günümüze kadar. Tabii bizler çok fazla önemsemiş miyizdir, e, önem vermiş miyizdir? Vermedik. Karadağ'a biz hiçbir zaman e, bu gezginlerin verdiği önemi vermedik. Tabii Türk gezginlerinden de buraya önem veren insanlar vardı, bilim insanlarından. Profesör Doktor Semavi Eyice, sanat tarihçisi, hocaların hocası dediğimiz bu insan bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Gertrude Bell'den sonra en çok inceleme yapan, Karadağ bıçak altına alan insanlardan birisidir ve çok güzel bir Binbir Kilise adıyla kitap çıkartmış. Bunu ikinci basımda Kamil Uğurlu zamanında belediye başkanımız yaptırmıştır. Ee, Semavi Eyice geçtiğimiz yıllarda biz bugünlerin anısına yine Karaman'a getirdik. Karadağ'ı gezdirdik ama gördüğü manzara karşısında çok çok üzüldüğünü söyledi. Yani bıraktığı Karadağ'ın yerinde neredeyse yerler esiyordu. Çünkü çok büyük bir harap, harap olmuş şekilde eserler vardı karşısında. Tabii bu, bunlar bizlerin yetersizliğiydi. Tabii bizler bunları duydukça buraya bir şeyler yapılması gerektiğini, yani buranın bir kayıt, e, kontrol altına gerek, alınması gerektiğini düşündük. Ve bunlar üzerinde çok sayıda çalışma yaptık. Karadağ'ı biz e, daha cazip hale getirmek için belli çalışmalar yaptık dedik. İşte sempozyum düzenledik. Bu sempozyumundan daha sonra Karadağ artık birazcık daha ses getirmeye başladı ve biz burada e, Fener Rum Patriği e, Bartolomeos'u ağırladık Karadağ'da. Yani burayı gezmek istedi, Karadağ'ı gezmek istedi. Bizler de e, davet ettik, geldiler, gördüler orayı ve çok çok orada bir yemek yedik ve çok çok e, Burayı beğendiklerini söylediler. Tabii onların cemaatinin dünyadaki tek lideri Bartolomos'tu. Onun gelmesi tüm dünyadaki Hristiyanlar içerisinde çok büyük yankı uyandırdı. Onların kendi web sitelerinde Karadağ'a ait yüz tane fotoğraf, yüz yüz elli tane fotoğraf bir ay, bir buçuk ay boyunca o web sitesinde dolaştı ve Karadağ çok çok tanınır hale geldi onların. Onlardan sonra Karadağ'a gelen ziyaretçi sayısı çok fazla arttı. Ve o geldikten sonra yaklaşık bir ay sonra Karadağ'da harabeler içerisinde temizlik çalışmaları başladı ve bugünkü konuma getirildi. Belirli yerler temizlendi. Daha çok açığa çıkan yerler oldu. Bu da Bartolomos'un ziyaretinden sonra oldu. Sanırım bu tür çalışmaları daha sık yapmak gerekiyor ki devlet büyüklerimize daha rahat ulaşabilelim. İşte bu çalışmalardan bir tanesi de bugün geldiğimiz noktada Necmettin Erbakan Üniversitesi hocalarından Mete Münir, Mimiroğlu hocamızdan ortaklaşa yürüteceğimiz bir çalışma olacak ve Kültür Bakanlığı'nın verdiği izin doğrultusunda Mete hocamızın ekip başkanlığında kendisini kanıtlamış çok sayıdaki bilim insanıyla Karadağ'da artık bundan sonra kazılar başlanacak, yenileşme çalışmaları yapılacak ve bu konuda çok sayıda kurum ve kuruluştan destek alarak bu çalışmalar sürekli hale getirilecek. Bu bizi çok memnun etti. Yani Karaman Tanıtım Turizm Derneği Kartap olarak böyle bir çalışmaya öncülük etmek, böyle bir çalışmada bu derneğin imzasının bulunması hakikaten bizlere çok büyük gurur yaşatmaktadır. iki bin beşli yıllarda Ticaret ve Sanayi Odası'nda inanç turizmi hakkında bir sempozyum yaptık, çalışma yaptık. Bu çalışmada öne çıkan en büyük Karaman'ın etkenlerinden birisi Karadağ oldu. İnanç turizmi konusunda yapılacak olan çalışmaları Karadağ'daki iyileştirmeler, Karadağ'daki revizyonlar yapılmadan başarılı olunmayacağı kanaatine varıldı. İyileştirirsek, Karadağ'ı güzelleştirirsek inanç turizmine çok önemli katkıda sağlayacağını düşünüyoruz ve bunu da daha şimdiden yapılmadan bile görüyoruz ki Karaman'ın en çok e, turist alan yerlerinden birisi Karadağ'dır.